Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından bu yıl ilk defa düzenlenen şiir okuma yarışmasında Karadeniz Bölge Birincisi olan Yığılca Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Rabia Atasoy Ankara'da düzenlenen Türkiye geneli yarışmalarda 30 Kuş adlı şiiriyle derece yaparak Türkiye ikincisi oldu. Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit, Rabia Atasoy'u başarısından dolayı tebrik ederek makamında misafir etti. Atasoy'un Türkiye ikinciliğine giden süreçte yaşadığı heyecanı adım adım dinleyen Başkan Yiğit, güzel bir ortamda geçen sohbetin ardından Rabia Atasoy'a bu başarısının anısına bir adet plaket ve bir tane de çeyrek altın hediye etti.
Türkiye birinciliği için Ankara'ya gittim ve 7 kişinin arasından ikinci oldum. Dursun Halil Erzincanlı'nın şiiri 30 Kuş'la Ömer Halis Demir'e yazılan bir şiirle Türkiye ikinciliğini elde ettim.
Düzce'de artık Yığılca da var, Yığılca eğitimi de var. Yığılca eğitiminden çıkan gençlerimiz ve çocuklarımız Düzce'mize, Düzce eğitimine ciddi ivme kazandıracağına inanıyorum. Bu vesileyle tekrar başta okul yönetimine ve öğrencimiz Rabia Atasoy'u ve onun ailesini kutluyorum.